Randevu alıyoruz mesela abi, yani iki üç hafta sonra yatıyorlar. Hızlandırılması lazım yani abi.
Vallahi ben randevumu falan alıyorum güzelce. Tıkır tıkır işliyor sağlık.
İnsanlar yani sağlığını kaybediyor. Neredeyse böbreğini satar hale gelen insanlar var.
Hiçbir çözüm yok. Paran yoksa dişsiz kalacaksın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin küresel ölçekte sağlık hizmeti veren bir konuma ulaştığını söyledi. Ülkemizdeki sağlık hizmetlerini nasıl değerlendirirsiniz?
Berbat şekilde değerlendiririz. Özellikle devlet hastanesi, şehir hastanesi kötü yani, çok kötü. Doğru düzgün bir hizmet alamıyoruz. Doğru düzgün doktorlardan bir ilgi göremiyoruz. Randevu bulmakta da çok zorlanıyoruz ama bence ilgi alaka yok yani, hiç ilgi yok. Doğru düzgün böyle bilgilendirme yok. Mesela geçenlerde gittim, bel fıtığın var, sadece bu kadar. İlerledi şu bu şu şekilde gidelim falan, hiçbir şey yok yani. İlgi yok bence. Doktorların yeteri kadar bilgilendirilmemesi sıkıntılı.
Hastaneler güzel, temiz. Ondan yana sıkıntı yok ama çalışanlar hiç ilgilenmiyor ki bundan iki gün öncesinde ben hastaneye gittim. Kafalarına göre çalışıyorlar. Kafalarına göre bir şey söylüyorlar. İnsanı yanılgıya sokuyorlar. Bundan dolayı şikayetçiyim. Hiç güzel değil yani. Düzeltilmesi gerekiyor.
Randevu alıyoruz mesela abi, yani iki üç hafta sonra yatıyorlar. Hızlandırılması lazım yani abi. Kayseri'de bir de o kadar hastane var. Yetersiz abi.
Sıra alamıyoruz. Özellikle cildiye bölümüne özellikle hiç sıra bulamıyoruz. Özele gitmek durumunda kalıyoruz. O da zaten olmuyor yani bir şekilde. Cildiye konusunda cidden sorunlar var yani. O konuda biraz doktorlar arttırsalar veya şeyler arttırsalar cidden iyi olacak.
Hiç memnun değiliz sağlık hizmetinde. En önemlisi randevu. Bulamıyoruz istediğimiz bölümlerde. Yani doktorlara sen doğru düz ilgi olmuyor. İstediğimiz bölümlere gidemiyoruz. Sağlık sıfır.
Ben her şey boş diyorum yani. Türkiye için yapılan hiçbir şey yok.
Ya gerçekten sağlık da güzel, her şey de güzel bence. Vallahi ben randevumu falan alıyorum güzelce. Tek başıma da gidiyorum. Tıkır tıkır işliyor sağlık. Türkiye'm güzel, insanları güzel, hizmet güzel, her şey güzel.
Ben katılmıyorum. Çünkü bizim sağlık sektörümüz dışa bağımlı bir sektör. Mesela diyelim ki Kayseri Şehir Hastanesi, randevu bulamıyoruz. Randevusuz gidiyoruz. Sabah erkenden gitsinler, eğer arzu edenler gitsinler, şehir hastanesine gitsinler, kuyrukları görsünler. Devlet hastanesine gitsinler, kuyrukları görsünler. Bak samimiyetimle söylüyorum yani. Yani evet eskiler şöyle, eskiler böyle, eskilerin hiçbir farkı yok yani. Gitsinler görsünler. Ben geçenlerde bir ameliyat geçirdim. Küçük bir ameliyat geçirdim. Tam yirmi dört milyon lira para verdim ya. Fakülte hastanesinde oldum gerçi. E, onu söyleyeyim yani. Yani yirmi dört bin lira para dedim ben kendim. Hadi benim vardı ödedim. Hadi olmayana nasıl iş yapacak yani?
Ben dün kardiyolojiden bir, bir randevu alayım dedim. Bana ta iki bin yirmi altının Şubat ayına veriyor. Kalp rahatsızlığım var oluyor bazen. Böyle bir sistem olmaz.
İğrenç. Daha yeni hastaneden geliyorum. Tiroid sorunum var. Üç gündür hastaneye gidip geliyorum. Sence iyi mi? Makinaların biraz sıkıntılı olduğunu söylediler ama ne derece doğru bilmiyorum.
Bakın ben yurt dışında yaşıyorum. Daha dün Kayseri Şehir Hastanesi'nde yurt dışından gelen bir arkadaşımı e, kalp ameliyatı yaptırdım. Çok güzel ilgilendiler. Şu anda bir T L dahi karşılığı olmadan bir ücret bize talep etmeden bir hizmet sundular.
Bizdeki olan merhamet, bizdeki olan saygı hiçbir devletin hiçbir kurumunda yok.
Yani sağlıkla alakalı diyor ama sağlıkta kendinde para olduğu için kendi sağlıklı. Bir vatandaşa sorsun, sokağa çıksın. İnsanlar yani sağlığını kaybediyor. Neredeyse böbreğini satar hale gelen insanlar var. Yani gelsin önce bir sokağa baksın, ondan sonra sağlıkla alakalı konuşsun bence. Ya şöyle söyleyeyim, e, kanser hastası tanıdığım çok akrabam var. Yani öyle bir randevular veriliyor ki beş sene sonra, üç sene sonra, altı ay sonra, yani insan öldükten sonra o randevularla nereye kadar yani geçinebilir? O yüzden ben yani doğru bulmuyorum kendisini şahsen.
Şu an iyi, memnunuz yani sağlıktan. Bir şikayeti yok, eskiye bakarak iyi yani. Erken gidip randevu alırsan sorun olmuyor. Bir tek o torpili tanıdığın çalışıyor ya. Onu önleyebilirlerse o iyi olur. Mesela ben şeye de giremedim. Acilde yatıyorlar ya mesela yoğun bakımda. Giremiyorsun. Hemşireyi tanıyorsan girebiliyorsun. Bana çok saçma geliyor yani bu. Babam yatıyordu. Tanıdık birisi vardı. Hiç sorun yok. on kişi girdik. Öbür türlü giremiyorsun yani.
Sağlık hizmetlerinden hiç memnun değilim. Çünkü e, çok uzun sıralar veriliyor. Benim şu anda diş, üst dişlerim hepsi kayıp, damak tutmuyor ve yeni bir kanun çıkarttılar. iki bin yirmi beş itibariyle emeklilerin implantlarını devlet ödeyecek. Fakat hiçbir hastane ödemiyor. Bütün kurumlara yazı yazdım. Hiçbirinden cevap alamadım. Cumhurbaşkanı'na da yazdım, onlardan cevap alamadım. Ben e, emekli emekliyim. Benim ücretimi S S K ödeyecek zaten. Niçin yapmıyorlar ki anlayamadım. Hiçbir çözüm yok. Paran yoksa dişsiz kalacaksın.